İkinci bölümde tekrar birlikteyiz. İkinci bölümde Işık Üniversitesi'ni konuk ediyoruz. Konuklarımız Işık Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden Yardımcı Doçent Doktor Hakan Gürkan ve Ümit Güz bizlerle birlikte ve yine aynı zamanda mezun bir öğrencimiz var. Erdem Güveli bizlerle birlikte. Hoş geldiniz programımıza. İlk önce Elektrik Elektronik Mühendisliğindeki bölümlerden bahsedelim. İşleyiş şeklinden bahsedelim.
Belki Işık Üniversitesi'ni biraz tanıtarak başlayabilirim.
Genel olarak başlayalım o zaman.
Sonra Mühendislik Fakültesi ve Elektronik Mühendisliği bölümünü tanıtmakla devam edebiliriz.
Tabii. Peki, öyle yapalım.
Işık Üniversitesi biliyorsunuz Feyziye Mektepleri Vakfı'nın en son temsilcilerinden biri eğitim olarak baktığımızda. Işık Liseleri vardır biliyorsunuz.
Evet.
Onların devamı niteliğinde. 1885 yılında kurulmuş bir vakıftır. Yaklaşık 127 yıllık bir vakıf olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Türkiye'nin en eski vakıflarından biri.
Çok köklü eğitim kurumlarımızdan bir tanesi.
Sonuçta tabii var olma amacı zaten eğitim, öğretim olduğu için bunu da günümüze kadar taşımış bir kurum.
Evet. Evet.
96 yılında kuruldu Işık Üniversitesi. Şu anda iki kampüste eğitim vermektedir. Maslak ve Şile kampüsleri. Maslak kampüsü Güzel Sanatlar Fakültesi ve enstitülerin faaliyette bulunduğu bir kampüsümüz.
Evet.
Sosyal Bilimler Enstitüsü ve Fen Bilimleri Enstitüsü burada faaliyette bulunmakta. Şile kampüsümüzde Mühendislik Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi ve Mühendislik, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi en nihayetinde kurulacak ve burada eğitim yapılacak. Bir de Fen Edebiyat Fakültemiz var.
Evet. Hı hı.
Tabii 600 bin metrekare gibi çok büyük bir alanda kurulmuş olan bir kampüsümüz var.
Büyük bir arazide, evet. Çok güzel bir kampüsünüz var.
Gerçekten hem doğası itibariyle öyle hem de
Öğrencilerin çok severek okuduğu.
okuduğu, İstanbul'a hem yakın hem uzak olan bir kampüsümüz.
Evet.
Yani uzaklık aslında bunu bilinçli olarak söyledim çünkü bir 50 dakikalık bir mesafe aslında. Üniversitede baktığımızda öğrenciler tek başlarına kalabilme şansına sahip oluyorlar böylelikle ailelerinin bir ölçüde yanından uzaklaşarak kendi başına, hem de çok yakın 50 dakikalık bir mesafe gerçekten ve trafiğin olmadığı, son derece çalışma ortamının çok uygun olduğu bir kampüsümüz var.
Evet, evet. Hem de çok yakın hissediyorlar kendilerini. Hı. Evet.
Belki Mühendislik Fakültesinden biraz bahsedebiliriz.
Evet.
En eski fakültelerimizden biri aslında. 96'da kurulduğunda üniversite kampüsümüz biliyorsunuz Maslak'taydı.
Maslak.
Burada elektronik ve bilgisayar mühendisliği bölümleriyle başladık eğitime. Daha sonra endüstri mühendisliği, makine mühendisliği, inşaat mühendisliği, mekatronik mühendisliği, otomotiv mühendisliği, yazılım mühendisliği ve biyomedikal mühendisliği olmak üzere 9 bölümle şu anda hizmetteyiz.
Tabii mezunlar itibariyle baktığımızda yine eski bölümler olduğu için ve temel mühendislik birimleri olduğu için elektronik ve bilgisayar mezunları çok daha fazla. Şu anda piyasada çok daha fazla görülmekte.
Mutlaka, mutlaka. Evet, evet.
Baktığımızda mezunlarımızın nerede çalıştığına bakarsak eğer, ulusal ve uluslararası pek çok şirkette, Ar-Ge departmanlarında, yönetici kadrolarında, teknik mühendis olarak da aslında üretim ve tasarımın yapıldığı yerlerde aktif olarak çalıştıklarını görürsünüz.
Evet.
Yurt dışında da çok sayıda hatta öğrencimiz olmuştu. Çok sayıda öğrencimiz yüksek lisansını ve doktorasını oralarda yapmaktalar. Biz onlarla haberleşiyoruz her halükarda. Yani mezun verip onların peşini bırakmıyoruz açıkçası. Onlarla birlikte yazışıyoruz.
Takip ediyorsunuz öğrencilerinizi.
Bazen soru soruyorlar bize takıldıkları noktalarda.
Harika.
En azından hayat kariyerlerini şekillendirme açısından tercih yapma durumunda yine kaldıklarında yine onlara yardımlarımızı veriyoruz.
Hı hı, hı hı. Peki öğretim dili nedir?
Öğretim dili İngilizce.
Mühendislik fakültesinden bahsediyoruz.
Güzel Sanatlar Fakültemiz hariç hepsinde biz İngilizce eğitimi önemli görüyoruz. Çünkü tabii zorunlu.
Zorunlu. Hı hı.
Zaten bakarsanız tarihi geçmişine Işık Liseleri biliyorsunuz Türkiye'de İngilizce eğitim veren ilk kurumlardan biri.
Eğitim veren. Evet.
Dolayısıyla aynı mantığı, aynı felsefeyi biz üniversitemize de yerleştirdik.
Peki bunun iş bulmadaki avantajı nedir? Artık bunu esasında sormak da biraz abesleştik ama soralım.
Tabii bunlar artık klasik çünkü yalnız çok iyi bir eğitim verildiğini söylememiz gerekiyor. Çünkü belki de Türkiye'de çok az üniversitede bulunan hazırlık okulunda %60'ı yabancı öğretim üyelerinden oluşan ve İngilizceyi yaşayan dil olarak hem kullanan hem bunu öğreten bir kadromuz var.
Harika. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ilk ağızdan, ilk bu dili konuşan kişilerden bunu öğrenmeleri çok büyük bir farklılık yaratıyor açıkçası.
Evet. Evet.
Ve 4 yıl boyunca, yani öğrenimin süresince biz İngilizce eğitim yaptırıyoruz öğrencilerimize. Bunu tabii kampüste biz kullanıyoruz.
Hı hı.
Normal hayatımızda da kullanıyoruz. Ve öğrencilerin mümkün olduğu kadar İngilizceye teşvik etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
İngilizce 1 ve 2 olmak üzere aslında müfredatımızda derslerle de destekliyoruz bunu.
Evet.
Bunun yanında tabii diğer teknik bütün derslerimiz İngilizce eğitimle yapılmaktadır.
İngilizce eğitim.
Evet.
Burslara geçmeden önce öğrencimize dönmek istiyorum. Niye Işık Üniversitesi'ni tercih ettiğini soracağım ilk önce.
Evet.
Daha sonra projelerinden bahsedeceğiz.
Işık Üniversitesi'ni seçmemin bir sürü sebebi vardı. Öncelikle ailem beni tercih döneminde İstanbul'daki tüm üniversiteleri gezdirme şansını verdiler bana.
İstanbul'u musun? İlk önce onu öğreneyim.
Evet, İstanbulluyum.
Evet.
Ardından Işık Üniversitesi'ne gittiğimde kampüsünü çok beğenmiştim.
Hı hı.
Gerçekten hani İstanbul'a hem uzak hem yakın olması benim için çok büyük avantaj olacaktı. Motivasyonumu...
Sen elektrik elektronik mühendisliği.
Hayır, ben makine mühendisliği mezunuyum. Bu sene mezun oldum.
Evet. Hı hı.
Burada bulunma amacım aslında Güneş Arabası projesinden dolayı takım kaptanıyım.
Evet.
Üniversiteyi neden seçtiğim kısmına geri dönecek olursam kampüsü oldukça ilgimi çekmişti. İstanbul'a
Seni cezbeden kampüs müydü?
öncelikle kampüs beni çok etkiledi. Ardından İngilizce eğitim, akademik kadrosu, bunlar da benim tercihimde çok büyük bir yere sahip.
Evet. Affedersin, sözünü kesiyorum. İstanbul için iftar vakti, Allah kabul etsin. Birlikteyiz. Öğrencimizle sohbet ediyorduk. Güneş Arabası projesinden bize bahseder misin?
Tabii ki Güneş Arabası projesi bizim Işık Üniversitesi'nde 3 senedir yürüttüğümüz bir proje.
Evet.
TÜBİTAK'ın yaklaşık 2005'ten beri düzenlediği güneş enerjisiyle çalışan alternatif enerjiyle çalışan araçlar adı altında düzenlenen yarışlara araç yapıyoruz.
Evet.
Biz dizayn ediyoruz. İmalatına biz yardımcı oluyoruz. Tamamen bizim tasarımımız.
Hı.
3 senedir az önce söylediğim gibi bunu yapıyoruz. Ve proje grubumuz olarak yaklaşık 15 kişi bu proje üzerinde çalışıyoruz.
Evet.
Elektrik, elektronik, makine mühendisliği, endüstri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği gibi mühendislik fakültesinin öğrencileri bizim projemizde çalışıyor.
Evet.
Ve ben de bu projede 1,5 senedir takım kaptanı olarak görev alıyorum.
Evet.
Açıkçası bu projeyle beraber bir sürü olanak...
Peki bu böyle projeler üretmenin öğrenciye katkısı nedir? Sen neler kazandın bu projeyle beraber?
Yani öncelikle tabii ki çok büyük bir tecrübe elde ediyorsunuz.
Evet.
Farklı mühendislik dalları beraber çalışıyor ve interaktif bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Bunu öğreniyorsunuz.
Hı hı.
Ardından biz dersleri alıyoruz tabii.
Hı.
Fakat bu dersleri uygulama konusunda sıkıntılar çekiyorduk. Bu proje bunun için bize bir altyapı sağlıyor. Biz de bu projeyle beraber oldukça tecrübe kazanmış oluyoruz. Tabii ki bu bizim ileriki kariyerimiz için de oldukça önemli bir şey.
Evet.
Ben bu Güneş Arabası projesi sayesinde hayallerim olan işte otomotiv sektöründe çalışmamı sağlayacak olan yüksek lisans programına yurt dışından kabul aldım.
Evet.
Bu açıdan tabii CV'mizi de desteklemiş oluyor.
Bu projeyle beraber bunun sana kazanımları yani, değil mi?
Tabii ki evet.
Evet.
Bu proje birçok mühendislik fakültesinde öğrenim gören öğrenciye de bu şekilde bir destek vermiş oluyor.
Hı hı hı.
Okulumuzda da bizi bu şekilde destekleyerek bizi açıkçası araştırma geliştirme konusunda cesaretlendiriyorlar.
Yönlendiriyor, yönlendiriyor. Hocam peki biyomedikal mühendisliği konusunda neler söylersiniz?
Biyomedikal mühendisliğini geçen yıl açtık üniversite olarak. Tabii biyomedikal mühendisliği özellikle tıp alanında teşhis, tanı ve tedavi için ve bununla ilgili sorunların çözümü amacıyla gerekli olan araç, gereç ve cihazların tasarımı ve üretilmesi süreçlerini kapsayan bir bölüm.
Bu da rağbet gören bölümlerden biri değil mi?
Özellikle bu bölümü oldukça rağbet gören bölüm.
Önü de bir hayli açık gibi gözüküyor.
Evet, geleceğin mesleği olarak bunu nitelendirebiliriz.
Evet.
Çünkü dünya genelinde önümüzdeki 20 yıl içerisinde %72'ye varan bir istihdam alanı açığı var. Bu nedenle çok ilgi çekici bir bölüm biyomedikal mühendisliği.
Evet. Şu anda tercih dönemine girdik. Tercih döneminde öğrencilerimize neler önerirsiniz siz Işık Üniversitesi olarak?
Biz aslında ilk önerebileceğimiz şey kampüsleri dolaşmaları tabii, üniversitelerin kampüslerini.
Evet.
Özellikle bizim üniversitemizin kampüslerine kendilerini bekliyoruz. Burada hem tercih yaparken onlara yardımcı olacağız, hem de kendi bölümlerimizi çok iyi tanıtma imkanı bulacağız.
Hı hı.
Baktığımızda araştırma üniversitesi olarak Işık Üniversitesi'ni lanse edebiliriz. Çünkü her ne kadar güçlü bir eğitim öğretim kadrosu varsa da aynı kadro çok yüksek profilli bir araştırma gerçekleştirmektedir.
Araştırmaya çok önem veren bir üniversite Işık Üniversitesi.
Çok gerçekten profil itibariyle de özellikle elektronik mühendisliği bölümündeki öğretim üyelerinin çok değişik alanlarda uzmanlaştıklarını görüyoruz ve gerek yurt içinden gerek yurt dışından, Amerika'dan ve Avrupa Birliği projeleriyle, yurt içinden de TÜBİTAK ve kendi bilimsel araştırma proje fonundan kaynaklı birçok fonlarımız var.
Evet. Hı hı.
Araştırmayı destekleyen bir üniversiteyiz. Burada çok önemli bir fark daha var. O da şu, daha lisans düzeyinden Erdem'in söylediği gibi öğrencilerimizi proje ortamına yakınlaştırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ve öğretim üyeleriyle ortak projeler üretmeye davet ediyoruz, hedefliyoruz.
Hedefliyorsunuz. Aha, aha.
Ve lisansüstü projelerimiz de var tabii. Yüksek düzeyde daha gelişmiş projeler de üretiyoruz. Çok sayıda...
Erdem de yüksek lisansını yapmak üzere yurt dışına gidiyor.
Tabii.
Evet.
Tabii onun gittiği yer Almanya. Bu otomotiv endüstrisinin bir kalbi.
Sonrasında döneceksin ama değil mi Türkiye'ye?
Evet.
Orada kalmayacaksın.
Amacımız bir ölçüde o aslında. Yurt dışına öğrencilerimizin bir miktarı yurt dışına gidiyor tabii.
Hı hı.
Gerek yüksek lisans doktoralarını yapmak için.
Gitmesinde de fayda var hocam. Türkiye'yi de temsil ediyorlar.
Bence de evet.
Yani bizim amacımız esasında hani göndermemek de olmasın yani, değil mi?
Tabii ki ufuklarını açmamız gerekiyor. Burada da çok iyi kaynaklarımız, imkanlarımız var ama orada da hem dil olarak kendilerini pekiştirecekler.
Gitsinler, dünyayı da görsünler ama sonrasında ülkemize gelsinler tabii ki.
Evet.
Amacımız da o olmalı.
Hedefimiz o aslında. Hem üniversitemize hem ülkemize tırnak içinde iyi insanlar ve yetişmiş insanlar
Evet. Aynen öyle.
Kazandırma.
kazandırabilmek.
Aha. Bursluluk konusunda neler söylersiniz?
Üniversitemizin çok çeşitli bursları var. Özellikle Fevziye Mektepleri Vakfı bu alanda %90'a varan bir burs sağlıyor öğrencilerimize. Tabii ÖSYM bursu dediğimiz %100, %50 ve %25 bursları var.
Evet.
Öğrencilerimiz bunları kılavuz bilgilerindeki ilgili kodlarla seçebiliyorlar.
Hı hı, hı hı.
Bunun haricinde de üniversitemizin sağlamış olduğu iki önemli bursumuz var. Bunlardan bir tanesi Yüksek Onur Bursu. İlk 1000 ile 5000 arasında, ilk 1000 arasında gelen öğrencilerimiz Yüksek Onur Bursu almaya hak kazanıyorlar ve hem eğitimleri ücretsiz oluyor, hem yurttan ücretsiz yararlanıyorlar, hem de belirli bir harçlık öğrencilerimize tahsis ediliyor.
Hı hı.
Bir diğeri onur bursu 1000 ile 5000 arasında gelen öğrencilerimiz için. Burada da eğitim ücretleri ücretsiz, eğitim ücreti alınmıyor ve yurtlardan ücretsiz yararlanabiliyor.
Hı hı.
Bunun haricinde de ücretsiz girse dahi öğrencimiz, başarı bursu dediğimiz öğrencilerimizin
Ücretsiz derken burssuz girsin diyorsunuz.
Ücretli. Ücretli girse.
ücretli girse, özür dilerim, ücretli giren öğrencilerimiz için de burs alma imkanımız var.
Burssuz, ücretli giren öğrenciler.
Başarı bursları altında %100, %75, %50'ye kadar varan.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrencilerimiz Işık Üniversitesi, Feyziye Mektepleri Vakfı Işık Üniversitesi'nden oldukça yüksek oranda burs alabilme ve kazanabilme imkanına sahipler.
İmkanları var. Peki son olarak Erdem'e sormak istiyorum. Şu tişörtünü de güzelce bize göstererek Güneş Arabası projesindeki tişörtünüz olsa gerek değil mi?
Evet.
Çok güzel. Son olarak öğrencilerimize, senin arkadaşlarına neler söylersin?
Ben her
Işık Üniversitesi'ni tercih etmek düşünen öğrenciler için.
Işık Üniversitesi'ni düşünmek isteyen öğrencilere yani ben oldukça tavsiye ediyorum. Bana soran tüm arkadaşlarıma veya arkadaşlarımın tanıdıklarına olsun.
Hı hı.
Bunun tabii birçok sebebi var. Bahsettiğim gibi kampüs olanakları çok iyi. Bunun haricinde akademik kadrosu çok iyi.
Evet.
İngilizce eğitim benim için çok önemliydi.
Hı hı.
Çünkü İngilizce bilmekle İngilizce eğitim almak arasında çok büyük fark var aslında. Biz mesela makine mühendisliğini İngilizce olarak öğrendik.
Evet.
Terimlerini İngilizce olarak öğrendik.
Evet.
Bunu İngilizce bilmekle aynı kefeye koymamak lazım.
Hı hı.
Global bir dünyada yaşıyoruz artık. Mühendisliği de global bir dünyada yapıyoruz.
Şu anda senin İngilizce düzeyin nedir Erdem?
İngilizce düzeyim bu İngilizce yeterlilik sınavlarına rahatça girip bu sınavları yurt dışında kabul görecek şekilde geçebilecek düzeyde.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Tabii bu büyük bir avantaj.
Hı hı.
Yani bunu kullanmalarını tavsiye ederim.
Tabii ki. Tavsiye ediyorsun. Çok teşekkürler katıldığınız için programımıza.
Biz
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kısa bir aradan sonra burada olacağız.